Zencefilin sindirim sistemi ve mideye faydaları. Zencefil mide ağrısına ve mide bulantısına iyi gelir. İshale iyi gelir. Mide ve bağırsaklardaki gazı söktürür. Kabızlığı önler, vücut ısısını arttırarak vücutta bulunan toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Zencefilin enfeksiyonlara karşı faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyona karşı vücudu destekler. Zencefil, mantar enfeksiyonlarına karşı en etkili bitkidir. Gıda zehirlenmelerine karşı etkilidir. Zencefilin ağrı kesici özelliği. Adet sancılarına ve kramplarına iyi gelir, doğrudan ağrıyı kesici ve ağrıya neden olan iltihaplanmaları hafiflettiği gözlenmiştir. Zencefilin kansere karşı etkisi. Minnesota Üniversitesi'nin araştırmaları sonucu kolon kanseri üzerinde hücrelerin büyümesini geciktirmesi sonucunda olumlu etkileri gözlemlenmiştir. Yumurtalık kanserinde de etkili olduğu bilinmektedir. Zencefilin kullanılmasında dikkat edilecek hususlar. Keskin kokusu yüzünden mide ekşimesine, deri döküntüsüne ve depresif etkilere neden olabilir. Kanı sulandırdığı için cerrahi operasyon öncesi tüketilmemelidir. 2 yaşından küçük bebeklere verilmez. Kan sulandırıcı ilaç ile birlikte kullanılmaz. Günlük kullanılması gereken doz 1 yahut 2 gramdır.